Zorlu Afyon derbisini üç sıfır kazanarak liderliğe oturan Mor Beyazlılar'da başarılı teknik adam Cüneyt Tiryaki, şehrimizi bölgesel ligde yedinci grupta iki güzide takımın mücadele ettiğini bildirdi.
Şehrimizi e, yedinci grupta, Bal yedinci grupta temsil eden iki güzide takımımızın e, bugün e, gerçekten özellikle ilk yarı e, seyirciyi de mutlu eden, memnun eden bir futbol oynadığını düşünüyorum. Özellikle bizim açımızdan bakıldığı zaman ilk yarı mükemmel bir otuz otuz beş dakika oynadık ve bu otuz otuz beş dakikanın karşılığında üç gol bulduk. E, müsabakayı oyuncuların sonuna kadar hak ettiler. Hepsinin canı gönülden tebrik ediyorum. E, geriye dönük sekiz hafta ve bu haftada birleştirdiğim zaman dokuzuncu haftada e, oyun kalitemiz her geçen gün biraz daha üzerine koymaya başladı. Bugün hem seyir zevki veren hem de istediğini savaşarak, koşarak, mücadele ederek istediğini alan bir takım görüntüsü verdik. E, camiamıza hayırlı uğurlu olsun. E, yine kalemizi gole kapattık. Bu anlamda da çok başarılıydık. E, çok fazla pozisyon vermedik. E, ikinci yarı eksik kalmanın sıkıntılarını yaşadık. Zaten skor anlamında da ilk yarıyı avantajlı skorda e, önde bitirdiğimiz için oyuncularımız ikinci yarı tabii biraz daha rehavete kapıldılar. Ama e, biz e, kesinlikle bununla yetinmeyip oyun kalitemizi biraz daha üzerine çıkararak inşallah e, çok daha böyle göze hoş kalan futbol oynamaya başlıyoruz.
Tiryaki ikinci yarıda Ekran'ın ilk yarıda gördüğü kırmızı kart ile sahada on kişi mücadele ettiklerini ve maç sonuna kadar etkilendiklerini belirtti.
yirmi iki tane oyuncumuz var. E, hepsi birbirinden değerli oyuncular. E, bugün e, müsabakada e, süre veremediğimiz oyuncular da e, oynayan oyuncuların kalitesinde oyunculardır. E, sadece tercihlerimizi o yönde yapıyoruz. Bizim yirmi iki tane oyuncumuz var. Biz eksik değiliz. Hafta sonunda Konya müsabakasına on bir kişiyle çıkacağız. Erkan'ın boşluğunu dolduracak e, elimizde sayısıyla oyuncumuz vardır. E, kimse merak etmesin. E, bu eksikliği hissetmeyeceğiz ama Erkan adına şöyle üzüldüm. Gerçekten hak etmediği bir kırmızı kart gördü. Hani orada e, kalabalığın içinde ayağa kaydı ve kontrolsüzce rakibiyle çarpıştı. Hakem öyle değerlendirdi.